Arkadaşlar bayramınızı kutluyorum. Bu bayramda Tuz Gölü'ne ve Kapadokya'ya bir yolculuğumuz oldu. Otoban üzerinden değil, normal Tuz Gölü, Şerefli Koçhisar, Aksaray üzerinden ulaştık. Yollar sakindi. Bayram üzeri insanlar daha çok evlerinde, memleketlerinde olduğu için yollarda sirkülasyon çok fazla değildi ama akşam dönüşte özellikle Gölbaşı'na yaklaşımlarda trafiğin arttığını ve Ankara içinde akıcı ama yoğun bir trafik olduğunu gördük. Ben Nisan başından beri, Ramazan bayramından beri arabamın kilometre sayacını sıfırlamamıştım. Yaklaşık dört bin kilometreyi buldu. Bu süre zarfında İstanbul'a gidiş dönüş ve Ordu'ya gidiş dönüş yapmıştım. Daha geri kalanını da burada yoğun trafikte Ankara'da kullanmıştım kısa mesafede. dokuz nokta üçtü ortalama. Bu uzun yolu yaptıktan sonra evin önüne geldiğimde yedi nokta bire düşmüştü. Yani bu altı yüz kilometrelik Kapadokya yolculuğundan sonra yedi nokta bire kadar düşmüştü. Bizim ilk durağımız Tuz Gölü oldu. Tuz Gölü'nde mola verdik. Hem bir mola hem de o doyumsuz manzarasıyla ve kızıma da tabii ki anlattım. Yararları, birçok yararları olan Tuz Gölü'nde bir yürüyüş gerçekleştirdik. Hatıra fotoğrafı çektirdik. O biraz sonra göreceksiniz. Belli bir süre sonra artık dayanamayıp terlikten ilk başta biraz çekingen davrandı, çıkarsam mı diye, ama daha sonra terlikten de çıkarıp biraz Tuz Gölü'nde yürüdü. Daha sonrasında onun o kısa yürüyüşünün ardından yolumuza devam ettik. Bizim için güzel bir deneyimdi. Biz de uzun yıllar oldu Tuz Gölü'ne gitmeyeli. Yaklaşık dokuz on sene olmuştu. Buradan da yolumuza devam ediyoruz. Şimdiki istikametimiz Göreme, Uçhisar Göreme tarafına doğru gidiyoruz. Aksaray ve Nevşehir üzerinden geçerek ilk olarak Uçhisar'a varıyoruz arkadaşlar. Zaten Nevşehir'den sonra Uçhisar, Göreme, Avanos, Ürgüp bunlar birbirine çok yakın. Uçhisar Kalesi oldukça yoğundu ve aşağısında vadiyi görüyorsunuz. Ucundaki yol da Göreme'ye inen yol, hemen aşağısı Göreme zaten. Hava çok sıcaktı, o yüzden kaleye çıkmayı aslında biz düşünmedik, çıkmadık kaleye. Daha sonrasında zaten ana hedefimiz Göreme olduğu için Göreme'ye doğru hareket ettik ama burada küçük bir mola verdik. Kızımız dondurmasını burada aldı, dondurma yedi. Daha sonrasında Göreme'ye doğru yolculuğumuz devam etti.
Şimdi farklı bir açıdan bakıyoruz Uçhisar Kalesi'ne ve aşağıda Göreme tarafına. Çok güzel. Ben hep diyorum buraya daha önce bir defa geldim ama her sohbetimizde arkadaşlarımla veya çevremle yaptığım sohbette bu dünyadan olmadığı hissini veriyor diye. Yani arabalar vesaire olmasa burası bu dünyadan olmadığı hissini veren bir coğrafya. Çok etkilemişti beni o zaman. Şimdi de etkiledi. İdil'e de soracağım. İdil, senin için ne hissettin buraya gelince?
Hmm, yani e, baba sen demiştin ki hmm, bu Hasan Dağı'ndan e, çıkan şey e, lavların e,
Evet. Yani çevredeki Hasan Dağı başta olmak üzere dağların bildiğim kadarıyla lavlarının buraya püskürdüğünü ve zamanla buradaki rüzgarın aşındırmasıyla peri bacalarının oluşması. Temel bir coğrafya dersiydi o zaman. Onu anlatmıştım İdil'e, onu söylüyor. Şimdi birazdan aşağı doğru ineceğiz. Gezimize devam ediyoruz. Tabii temel coğrafya dersi derken eksik bırakmamak lazım. Sadece rüzgarın değil, yağmurun ve sel sularının da aşındırmasıyla yüzyıllar içinde, binlerce yıl içinde oluşmuş yerler buralar. Artık Göreme ayaklarımızın altında. Aşağıda Göreme'nin merkezi ve eşsiz peri bacaları var. Akşam çok güzel gözüküyor. Tam karşıda seyir terası var. Seyir terasından ışıklar yandığı zaman çok güzel gözüküyor. Evet, bir yolculuğun ardından tabii ki doğal olarak kızımızın karnı acıktı. Göreme'ye geldik. Birkaç mekanı baktıktan sonra makarna yapan İtalyan restoranı konseptinde bir yerde karar kıldık. Oldukça temizdi ve lezzetliydi. Buraya gelenler düşünebilirler. Sadece naçizane bir öneri. Kızımız karnını güzelce doyurduktan sonra biz Paşa Bağları ve Zelve Açık Hava Müzesi tarafına doğru bir yolculuğa çıktık. Hava çok sıcaktı. Yani yürüyen turist grupları Yerli yabancı turistler vardı ama çok fazla yürüyüş yapmaya müsait bir hava yoktu. Ekstra bir sıcak vardı. O yüzden Zelve tarafından daha sonra dedik ki İdil'de zaten Ankara'dan gitmeden araştırmıştık. Bu çömlekçiler falan Avanos tarafında çok fazla vardı. Tam Avanos Ürgüp yol ayrımına geldiğiniz zaman orada çömlekçiler vardı. Onlardan ilk olan çömlekçi de güzel kendisi bir başarılı bir çömlek hazırladı. Bu süre zarfında tabii ki sağınızda solunuzda her yerinizde bir doğa cenneti gibi peri bacaları yükseliyor. İşte burası en son o Zelve'den, Zelve Açık Hava Müzesi'nden Ürgüp tarafına, Avanos Ürgüp tarafına gittiğimiz yol. Kızımız da en sonunda kendisi eserini ortaya çıkardı. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Tamam. Kaldır bakalım elini. Bak ağzına böyle yapacaksın şimdi.